Payitahtın denizi kucaklayan yedi tepesinde ve üç kıtada heykellerim önünde diz çökecek kullarım.
Ben Hatice'mi görmek istiyorum. Ağalar!
Hünkârım.
İbrahim'i getirin bana. Çekilebilirsiniz.
Hünkârım, bilmeden bir kusur mu işledim?
Benim bilmediğim bir kusurun yok. Şayet benim gözümden kaçan veya benden sakladığın bir şeyler varsa söyle. Sabır ve hoşgörüyle dinleyeceğimden emin olabilirsin.
Neden bahsettiğinizi anlamıyorum. Benim sakladığım bir şey yok.
Öyleyse bu gözlerindeki korku neden Pargalı? Nedir seni böyle tedirgin eden? Hırsın mı? Hı? Kibirin mi? Öfken mi? Hangi histir sana bu heykeli yaptıran?
Bağışlayın beni. Hem kötü bir niyetim.
Ne demiştin o gün? Payitahtın denizi kucaklayan yedi tepesinde ve üç kıtada heykellerim önünde diz çökecek kullarım. Şimdi hangi tepeye dikeceksin bu heykeli? Kimler eğilecek önünde?
Pargalı İbrahim. Balıkçı Manolis'in oğlu Teo. Nedir seni böyle kibre sürükleyen? Ben miyim? Benim sana bahşettiğim kuvvet mi, zenginlik mi? Yoksa zaferlerimden sana biçtiğim pay mı? Sen nereden alırsın bu cüreti? Sen nasıl kendini benimle eşit görürsün?
Haşa.
Ben yaşadığım müddetçe kendimden gayrı hiç kimsenin heykeline müsaade etmem. Her kim buna cüret ederse layık olduğu cezayı kendi ellerimle veririm.